Bana bak Raci Efendi, rahmetli baban elimizde.
Babam elinizde.
Orhan, paraları alıp gidelim. Meftayı rahat bırakalım.
Ben de başta öyle yapacaktım Laylon. Lavuk benim implantlarımı soktu. O yüzden bu Allah yolunda şehit olmuş günahsızı kaçıracağız. Başka yapacak bir şey yok yani. Yarın öğlen ikiye kadar beş milyon hazırlayacaksın.
Beş milyon lira vereceğim.
Alacağım parayı, girdiğin gibi hiçbir şey olmadan çıkacaksın.
Ben mi gideceğim?
Sen gideceksin.
Niye ben gidiyorum ya?
Ne demek niye ben gidiyorum? Bağırma abine. Bir adam gelecek, parayı ona vereceksin, tamam mı?
Gel, gel, gel.
Ne yapıyorsun sen?
Üflüyorum.
Ne yapacaksın o poşeti?
Parayı koysam.
Ha, sorun çıkmazsa babanın meftasını alırsın. Ama sorun çıkarsa...
Çıkarsa?
Adam düştü! Lan! Lan! Kıymadan kaçıncı kattan attılar laylon?
Tikidem yapacağın için amına tokarım ya. Hayvan gibi tey yapıyorsun ya Orhan.